Abo.
Ne yapacağız o zaman?
Emo karşıda geliyor.
Aha karşıdan geliyor. Vallahi karşıdan geliyor.
Emo.
Öyle Umut.
Ananı sik.
Ananı sikeyim senin.
Geliyor Emo. Çık. Da çık Emo çık. Emo kapının arkasından çık.
Ben çıkmışım abi.
Emo.
Ne abi benim kalbim ağrıdı.
Herkese selamlar dostlar. Escape the Backrooms'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce buraya kadar gelmiştik. İlk bölümü bitirmiştik. Şimdi ikinci bölümden videomuza başlayacağız. Fazla lafı uzatmadan haritaya gidip gezelim. Size şimdiden keyifli seyirler. Emo
Abo bu ne abi?
ne yazıyor oku bakayım.
Abi burada diyor insanlar kahpe güvenme diyor.
Allah Allah. Şuranın İngilizcesini bana okusana.
Evet. İngilizce işte öyle diyor abi.
Sadece İngilizce yazıyı oku.
İngilizce olarak mı okuyayım?
İngilizce olarak oku. Sanki Türkçe olarak okuyabiliyor ya.
Geç Everyones it don't trust them.
<laughs>
Ayıp sana abi ya. Ne güzel okudum. Abi bu ne?
Bak burada asansör binemiyoruz.
Bu ne?
Diyor ki asansörde bu renkler boşuna yoktur amına koyayım. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı.
Nasıl yani?
Şimdi burada abo herkese güvenme diyor.
Ne yapacağız abi?
Herkesin kimliğini kontrol ediyor. Ama kimliğini çıkar bakayım.
Kimliğini sen çıkar abi.
Sen de çıkar.
Ben çıkarıyorum abi. Al.
Lan canavar mısın yoksa?
Bak.
Canavar. Ben niye göremiyorum şu an senin kimliğini?
Çıkarmışım abi kimliğimi.
Oo, oyun hata veriyor ya.
Şaka yaptım abi.
Ama çıkarsana.
<laughs> Al abi çıkarayım. Abi sana bana mı güvenmiyorsun abi?
Tam göremedim de bir şeyler yazıyordu. Gel şöyle bir gidelim.
Al. Bak gips yazıyor abi.
Aa burada arabalar var.
Binebiliyoruz mu?
He, GTA 5'te değiliz ama. Burada bir şey yoktur, gel gidelim. Emo beni yalnız bırakma abi. Neredesin? Aha. Fener.
Burada yok fener mener. Hiçbir şey yok şu an burada. Demek ki senin oradadır abi. İki tane üç tane alma.
Gel burada bir fener daha var gel. Badem suyu bir şey yok mu? Aha burada bir fener daha var.
Şeyleri açak. Nerede? Yan tarafta değil mi?
He.
Az önce ben baktım yok da. Aldın mı sen onu?
Aldım, iki tane fenerim var. Oğlum bir sessizlik oldu ha. Işıklar söndü.
O neydi lan?
Ne oldu? Ha siktir Emo sen misin?
O neydi? Bak. Ha kimliğimi de çıkarıyorum. Gerçi kimliğimi çıkarmasam ne yapabileceksin abi? Girsen abi.
Badem suyu.
Ne? Şu kapıları açak abi.
Aha badem suyu.
Ha bir tane daha badem suyu. Depola depola.
Aldın mı?
He.
Abi sende 3 tane oldu ama bir tane bana versene.
Burada bir şey çıkmıyor.
Bak şurada kırmızı kapı var.
Bende 3 tane olmadı ya. 2 tane var bende. 3 taneymiş.
Aha burada açık arabalar var. Kesin bunlara binebiliyoruz. Binilmiyor.
Oo, arabayı kes.
Bak üstüne çıktım.
Şimdi bu arabaların bir şeyi vardır. Kırmızı, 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 mavi.
Bir yeşil olsa diyeceğim ki asansörün renkleri. Mavi. Şu mavide bir şeyler mi var?
Kırmızı, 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 bir tane mavi. Bence renklerini ayarlayacağız.
Yok abi ya, ne alakası var?
Var var. Bekle ben asansöre gideyim.
Dur abi ya, beni korkutma, bekle. Abi yalnız bırakma. Buradaki insanlar kahpe.
Tamam gel asansöre doğru gel.
Ben bulamıyorum.
Emo! Emo!
Ne oldu abi?
<laughs>
Abi dur korkutma beni ya. Bu da hemen yoruluyor ya.
Hey ya. Şimdi kırmızı.
Yok abi bunların alakası yok ya.
Ne yapıyoruz burada? Evet.
Burada anahtar işareti var. Anahtar mı alacağız yoksa?
Nerede anahtar? Aha nasıl bastın?
Yanlış anlama.
Allah'ına kurban.
Ya. Benim abi.
Rakamlarla mı bastın?
Yok. Buraya ikiye mi basıyoruz? Neye basıyoruz? Ha baş.
Haydi bakalım.
Git abi.
Haydi bakalım.
Abi ikiye bastım aşağı iniyor. Normalde yukarı çıkması gerekmiyor mu?
Şimdi siki tuttuk gibi. Eksi 2'dir o. Aha. Geçtik bölümü.
Aynı yer. Akıl sağlığı iyileştirmek için badem suyu kullan. Akıl sağlığını kaybedersen ölürsün diyor.
Hemen yürüsene.
Dur akıl şey içmem lazım abi.
Hemen çık.
Neredesin?
Aynı yer mi? Bura aynı yer değil ki.
Aynı yer değil de Mehmet abi dur bekle. Gel gel gel, gitme sakın gitme burada. Şimdi birbirimizi kaybedersek öldürürler bizi. Duvarlara baksana, bir işaret vermeleri lazım. Kimliğini göstersene be abi.
Ben bir kapıya girdim.
Tamam odur. Aa, 4 tane kapı var.
Badem suyu gel al. Anahtar, anahtar topla.
Kapıları ben açıyorum abi.
Oo el feneri. Kaç tane el fenerimiz oldu?
Benim 2 tane var.
Anahtar toplayabildin mi hiç?
Yok. Aa burada bir tane var.
Al onu da. 2.
Aldım onu. Badem suyu da aldım.
Ha, bu badem suyunu çantadan çıkarmamız lazım. İpliği çantaya katarım. Bir tane feneri de çantaya katalım.
Şimdi ben bir tane badem suyunu içeyim bari. Değil mi?
Ben de içeyim. Aynen ben de içiyorum. Ya yere niye böyle atıyor? Masanın üstüne katamıyorum yani. O yerde de bir tane badem suyu var. Atıyorsun geri mi içiyorsun yoksa?
Eline alacaksın, ondan sonra içeceksin.
Abi biliyorum içiyorum zaten. Diyor eline alacaksın ondan sonra içeceksin.
<laughs> Bak bakayım bana.
<laughs>
Hop.
Aha burada iki tane el feneri var. Alayım birini bari.
Bende çok oldu ya el feneri. Ne yapacağız ki?
Sende kaç tane var abi?
3 tane var.
Bende de 3 tane var. Çantana kat abi, onlara envanterden çıkar.
Gel gidelim gel.
Karşı tarafta bir kapı var ama. İleride böyle. Şeyine kimliğini göster. Kimlik.
Ama buradan bir bok çıkar şimdi.
Ya gel abi, korkanın çocuğu olmaz hayırdır yani. Aha yerde yok suymuş lan. Oo kocaman.
Emo karşıda geliyor.
Aha karşıdan geliyor. Vallahi karşıdan geliyor.
Emo. Lan bekle, kapat.
Hello mu?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim senin.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu seni gel. Ha.
Oha.
Burayı nasıl geçeceğiz?
Amına koyayım.
Mehmet abi sağlığı bozulmuyor değil mi?
Altımıza sıçtık. O neydi lan?
Of. Karşıdan aha anahtar.
Kaç anahtarımız oldu? 3 anahtarımız oldu.
Benim iki tane. Toplam mı oluyor? Nerede bu?
Akıl sağlığımıza nereden bakıyorduk biz?
I'ya basacaksın abi. Nasıl geldi lan var ya ellerim titredi ha.
Sürekli kuşan envanter.
Nasıl gördün? Hello dedi.
Harbi mi?
E sen duymadın mı?
Emo çık bakayım dışarı.
Ben niye çıkıyorum?
Bekle, kapıyı kapatma Emo. Aha.
Hey.
Karşıda Emo.
Yemin et.
Yürüyor piç. Bak bak.
Gel gel Mehmet abi.
Bir tane mi var bundan? Şu karşı odaya gidelim gel.
Odaya gidemeyiz abi gel.
Geliyor Emo. Çık. Lan çık Emo çık. Emo kapının arkasından çık.
Ben çıkmışım abi.
Emo.
Yok çıkmışım.
Emo Allah cezanı. Allah.
Abi ben çıkmıştım kapının arkasından.
<laughs> Amına koyayım.
Abi badem sularının hepsini ben aldım inan ki.
Ah, anahtar. Amına kodum kapısı. Açılmadı.
Ama sen error verdi sen kapıyı.
Altıma sıçtım.
Bunlar bu kapı şeylerden. Aha burada bir şey var Mehmet abi, anahtar.
Aha, anahtar yerleri var. Allah.
Açtım bir yeri.
<laughs> Altıma sıçtım herhalde ben. Anahtarlar nerede?
Bu off diyor Mehmet abi.
Anahtarlar nerede? Benim aldığım anahtarlar nerede? Ha, F'ye basıyoruz. İki tane. Ha. Açtık lan, gel.
Sen ikisini de yaptın mı?
Gel şunu bir yanımıza çekelim. Gel gel, oyunu bitirmeden gel. Bu kadar mıydı?
Yok yok Mehmet abi gel gel.
Gel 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 gel.
Ben çıkayım da abi sen ne yapıyorsun?
Ha karşıda gel, geliyor gel. Emo. Hayırdır oğlum sen? Kapan. Emo. Amına koyayım. Orospu çocuğu odanın içine girdi. Ben giremez sandım. Kapanmadı kapı. Amına koyayım.
Geliyor ha.
İlerle sen, oyunu bitir, ilerle.
Abi ben çıkamıyorum tek başıma.
Tekrar git gel yap, o çıkarsın çıkarsın.
Ellerim buz gibi oldu abi, korkuyorum.
Amına koyayım, üstüme geldi.
Abi beni böyle bölümlerde yalnız bırakma ya. Sen hep niye beni yalnız bırakıyorsun?
Kapıyı çıktı ya. Kapıyı sen orada olacaktın, kapatacaktık.
Bak geçemiyorum.
Geri git. Geri gel. Oraya tekrar gir.
Ben yok abi ben girmem.
Bir bak bakayım içeride mi? Bak bakayım bir. Bak bakayım içeride mi?
Nasıl öldürüyor abi seni?
Üstüne <laughs> bu öldürmüyor. Bildiğin sikiyor adamı.
Şaka mı yapıyor?
Bak içeride parçalanmış bedenim. Orada mı? Hiç gitmiş. Ama benim şeyleri topla. Badem suyunu, madem suyunu topla.
Of. Kalbim ağrıyor.
İhtiyacımız olacak onlara.
Kalbim ağrıdı ya abi.
Al onların, alabildiğin hepsini al, bana verirsin geri.
Abi sen 3 tane <laughs> hepsini alayım mı? Abi sen niye her şeyde beni yalnız bırakıyorsun? He abi.
Abi ben tamam ha.
Şimdi bak mesela ben... Aa geçtim.
Bir kişi de yetiyor girmesi, bir kişinin yetiyor.
Demek ki o kapıyı kapatmam.
Neredesin?
Ama bu bölümü geçtik abi. Benim kalbim ağrıdı yeter. Bu kadar yeter.
Dostlar bugünlük bizden bu kadar. Daha doğrusu şimdilik. Videomuzun geri kalanı part part gelecek. Kanala desteklerinizi unutmayın. Az önce kısa süreli bir sıçma yaşadık. Yolumuza devam edeceğiz bir sonraki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Emo.
Hoşça kal.